Envanter yapmak suretiyle ticari alacaklarımızı belirlememiz gerekiyor. Bundaki en temel kural da karşı firmalarla mutabakat yapmaktır. Muhakkak firmalarınız karşı firmalarla mutabakat yapsınlar. O mutabakat çerçevesinde alacaklar, ticari alacaklar belirlenmiş olsun. Ticari alacakların ticari işlemlerden kaynaklı olduğunu söylemeye gerek yok zannediyorum. Yani ticari alacaklarımız içerisinde sadece ticari işlemlere konu edilenler ticari alacaklar olarak kabul edilecek. Bunun dışında eğer alacağımız varsa bunların da diğer alacaklar olarak tasnifinin yapılması gerekiyor. Ticari alacaklarda da yine aynı şekilde eğer farklı işte bizim işletmeyle karşılıklı anlaşamadığımız durumlar olabiliyor. O zaman da yine aynı şekilde envanter içi işlemleri, envanter dışı işlemlerini kullandığımızda 197 ve 397 hesapları kullanarak bunları işte bir anlamda nedenini tespit edene kadar bu hesaplarda bekletmiş olacağız. Nedenini tespit ettikten sonra da gerekli işlemi diğerlerinde anlattığımız gibi yapmamız gerekecek. Burada alacaklarımızı ve özellikle borçlarımızı değerleme olarak değerleme yaptığımız zaman biliyorsunuz ticari alacakların alıcılar hesabında 120 alıcılar hesabında olan rakamların mukayyet değerle değerleneceğini hepimiz biliyoruz. Ancak 120 hesapta bulunan alacaklarımız eğer döviz cinsinden ise o zaman muhakkak Merkez Bankası dönem içinde geçici vergi dönemleri itibariyle Merkez Bankası'nın alış kuru, dönem sonunda ise Maliye Bakanlığı'nın açıklamış olduğu döviz alış kurunun esas alınması gerekiyor. Bunu özellikle yapmış olalım. Zira bunu yapmadığımız zaman işletme bazen karlı olabiliyor, bazen zararlı çıkabiliyor. Herhangi bir takdirle karşılaşmamamız için değerlemelere, özellikle ticari alacaklardaki değerlemelere, özellikle yurt dışıyla çalışan firmaların buna özen göstermesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Burada özellikle ihracattan doğan bir kur farkımız var. Onu da örneğini yapmış olalım. Örneğin işletme 2013 yılında ihracattan doğan döviz alacaklarının değerlemesi sonucu 2000 TL kur farkı gideri, 2012 yılında yapılan ihracattan doğan dövizli alacaklarının değerlemesi sonucu ise 5000 TL kur farkı geliri elde ettiğini ya da kur farkı oluştuğunu elde ettiğini demeyelim de oluştuğunu kabul edelim. Bunlara ilişkin muhasebe kayıtlarını yapmamız gerekecek. Öncelikle ihracattan doğan kur farkı giderini işte 612 diğer indirimler olarak değerlendirip alıcılar hesabında da düşerek muhasebeleştirebiliriz.
2012 yılından gelen ihracattan doğan kur farkı gelirimizi de yine alıcılar hesabını 5000 TL borçlandırıp kambiyo karlarını da aynı şekilde bunu kambiyo karı olarak değerlendirip 646 kambiyo karlarına alacak kaydetmek suretiyle muhasebeleştirebiliriz. Geldik Reeskont uygulamasına. Biraz monoton gidiyor da sizlerden de şey bekliyorum. Soru bekliyorum, bu konularda sorularınız varsa araya girebilirsiniz. Monoton geçmesini istemiyorum özellikle. Reeskont uygulamasıyla ilgili ben sorayım o zaman. Reeskont uygulayan var mı arkadaşlar aramızda? Dönem sonlarında reeskont işlemi yapan var mı meslek mensupları olarak? Yok değil mi? O zaman biz boşuna anlatıyoruz. <laughs> Biz uygulayacağız. Bu sene bakalım. Yani bu sene ilk defa dönem sonu işlemlerini firmalarımızda yapacağız. İnşallah uygulayacağız. Buyurun.
Mali Müşavir Gökhan Arslan. Ben şu manada sorayım size.
Buyurun.
İdarede olduğunuz dönemde Kayseri'de incelediğiniz defterlerin içinde az önce 100 kasa hesabında sayım ve tesellüm fazlası veya eksiği olan bir hesapla karşılaştınız mı? Öyle bir defter incelediniz mi yani?
Vallahi şimdi hani ne yalan söyleyeyim hatırlamıyorum. Yani karşılaştığım için hatırlamıyorum. Yani hatırlamış olsa yani muhakkak vardır. Yani herhalde 197 hesabı kullanan vardır ama yani reeskont gibi söylemem. Yani reeskont'u biliyorum uygulamadığınızı. Ama 197 hesapların kullanıldığını tahmin ediyorum. Yani muhakkak vardır kullanan. İşte bizim amacımız da Gökhan Bey uygulanabilirliğini anlatmak. Yani niye uygulamıyoruz aslında? Sanki korkuyoruz. Niye korkuyoruz? Sanki yanlış bir şey yaparız gibi bir algıyla meslek mensupları olarak eski alışkanlıklarımızı devam ettiriyoruz. Kasayı saymıyoruz. Doğru, bravo. Yani kasayı sayma şansımız yok diyorsunuz zaten. Kasa hep ya geriden gider ya ileriden gider. Dolayısıyla o dediğimiz olay da olmamış oluyor. Ama reeskont işlemi kasayla alakası yok. Yani reeskont işlemi uygulanabilir. Bunun için programlar da var biliyorsunuz. Altyapılar da var. Çok rahatlıkla reeskont işlemleri uygulanabilir diye düşünüyorum.
Önceki daha önceki çalıştığım bir firmada uyguluyorduk. Sene sonunda alacak sayısı borç sayısı reeskont yapılıyordu.
Yapıyor musunuz? Tamam, yani bizi destekleyen bir arkadaşımız çıktı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yapan varmış yani salonumuzda. İçimiz rahat oldu.
Kasa uygulamasını yapan var mı?
Nasıl? Kasa uygulamasını yapan var mı arkadaşlar? Öyle bir soru var.
Fazlalık verdi, düzelttiniz mi? Bulamadınız mı? Gelir mi yazdınız? Kurumlar vergisi mükellefi mi? Evet, tamam. Yapan da varmış. Yani hiç de yaban attığı durum yok sanıyorum. Reeskont uygulamasına şöyle bir bakalım. Ondan sonra biraz ara vereceğiz. Reeskont uygulamasında arkadaşlar aslında ne yapıyoruz? Bir kere reeskont uygulayabilmemiz için alacak veya borç senedimizin olması lazım. Demek ki alacaklar veya borçların senede bağlı olması lazım. Bunun özellikle altını çizelim. Senetli alacaklar ve senetli borçlar için reeskont uygulanabiliyor. Aynı şekilde deminki çekleri anlatırken de söyledim. Vadeli çekler için de 2013 itibariyle ne yapabiliyoruz? Aynı şekilde reeskont uygulayabiliyoruz. Demek ki senet olacak. Çeki de bir senet olarak kabul ediyoruz zaten. Vadeli çeklerin de reeskonta tabi tutulmasına izin verilmesinin nedeni aslında işte biliyorsunuz IFRS, UFRS standartlarında da aynı şekilde senet kabul ediliyor vadeli çekler. Ondan hareketle Vergi Gelir İdaresi Başkanlığı da yayınlamış olduğu sirkülerde artık çeklere de izin vermiş oldu reeskont uygulamaya. Reeskont uygulamak için dedik ki birinci şartımız senet olacak veya çek olacak. Senet içinde poliçe bono kastediyoruz. Demek ki poliçe, bono, çek. Bunlar için reeskont uygulanabilir. Birinci şartımız bu. İkinci şartımız bunlar senede bağlı olmuş, bağlanmış veya çeke bağlanmış olan alacağımızın veya borcumuzun ticari karımız veya ticari maliyetimizle ilgili olması lazım. Yani firmamızın direkt faaliyet konusuyla ilgili olması, ticari faaliyetin veya ticari kazancın elde edilmesi ve idame ettirilmesiyle ilgili olması gerekiyor. İkinci şartımız da bu. Üçüncü şartımız senedin veya çekin bir vade içermesi gerekiyor. Dönem sonundan sonraki döneme sarkması lazım ki reeskontun söz konusu, reeskont söz konusu olabilsin. Dördüncü şartımızsa reeskont tüm alacak senetlerine uygulanıyorsa veya cümleyi yenileyim, alacak senetlerine uygulanıyor ise o zaman borç senetlerine de uygulanması gerekiyor. Alacak senetlerine uygulayıp borç senetlerine uygulamamayı en azından yasa kabul etmiyor. Vergi idaresi demeyelim, yasal anlamda kabulü söz konusu değil. Ama işletme borç senetlerini reeskonta tabi tutup alacak senetlerini reeskonta tabi tutmayabilir. Bu onun bileceği iş. Çünkü o devletin işine geliyor. Yani çünkü o yasal anlamda mükellefin zararına olmuş oluyor. Matrahı Artırıcı unsur olduğu için onunla ilgili herhangi bir zorunluluk yok. Demek ki birincisi şunu söyledik. Reeskont tamamen mükellefin tercihine bırakılmış. İkincisi reeskontlar senetli alacaklar borçlar için söz konusu ve çekler için, vadeli çekler için söz konusu. Üçüncüsü bu senetlerin bir vade içermesi gerekiyor. Dördüncüsü bu senet ve borçların ticari faaliyetin devamıyla ilgili, ticari faaliyetin elde edilmesiyle ilgili olması gerekiyor. Bunun dışında neler için reeskont hesaplanmaz? Onlarla ilgili kısaca bilgi verip geçelim burayı. Henüz vadesi gelmemiş ancak senede bağlanmayan alacak veya borçlar, yani 120, 320 hesaplar dediğimiz hesaplar için hiçbir şekilde reeskont hesaplanamaz. Hatır çekleri, hatır senetleri için hiçbir şekilde reeskont hesaplanamaz. Vadeli çekler için demin söyledik, 2013 itibariyle artık reeskont uygulanabiliyor. Kampanyalı satışlar nedeniyle henüz faturası düzenlenmeyen alacaklar için reeskont uygulanamaz. Avans niteliğindeki, bunu özellikle altını çizelim, avans niteliğindeki alacaklarımız için hiçbir şekilde reeskont uygulanamaz. Bunu çok piyasada yaşayan işletmeler var. Çekleri veriyor, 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 malları bağlıyor, öyle diyor. İşte diyor ki verdim X firmasına, beton işini bağladım diyor. Ondan vermiş atıyorum 500 bin lira çeki. Ondan sonra firmada bir şekilde gidiyor. Yani işi bırakıyor, tasfiye, yani kapanmış, iflas etmiş demek istemiyorum. Neyse bırakıyor işini, bir şekilde yok oluyor, ortadan kayboluyor. Ne olmuş oluyor? İşte o avans niteliğindeki maalesef alacak için ne reeskont uygulayabiliyor, o çekler için vade olsa bile ne reeskont uygulayabilecek ne de biraz sonra açıklayacağımız gibi, ikinci derste açıklayacağımız gibi şüpheli ticari alacak karşılığı da aynı şekilde ayrılamıyor. Şüpheli ticari alacaklar alacak karşılığı ayrılmış ise yine reeskont uygulanamıyor arkadaşlar. Eğer iflas eden kişilerden, firmalardan alacağımız varsa bunlar için de reeskont hesaplanmıyor. Alacak senedinde eğer KDV varsa, KDV dahil alacak senedimiz söz konusuysa o zaman o KDV için de aynı şekilde reeskont hesaplanabiliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Dövizli bir alacak senedimiz veya borç senedimiz varsa buradaki kur değerlemesini de değerlenmesine tabi tutarak reeskont işlemi yapıyoruz. Yani hem kur değerlemesi yapacağız orada hem de reeskont işlemi yapabiliyoruz. Dolayısıyla Şu denemez. Bu alacak döviz cinsinden, dolayısıyla reeskonta tabi tutulamaz gibi bir algı söz konusu olmasın. O dövizli alacak senetlerimiz ve borç senetlerimiz de aynı şekilde hem kur değerlemesine tabi tutulacak hem de reeskont işlemine tabi tutulmuş olacak. Reeskont işlemlerinde neye esas alıyoruz? Eğer senetlerde faiz oranı belirlenmişse o faiz oranını esas alıyoruz. Eğer belirlenmemişse TL olanlarda Merkez Bankası'nın kısa vadeli avans oranını, avanslardaki faiz oranını esas alıyoruz. Eğer dövizliyse bu alacak senedi veya borç senedi ise o zaman LIBOR'u esas almış oluyoruz. LIBOR oranını esas alarak reeskont işlemi yapmış oluyoruz. Şöyle bir örneğimiz de var. Bunu da yapıp hemen ifade etmiş olalım. Şimdi işletme X işletmesi 120 gün vadeli 10.000 dolarlık bir alacak senedi işletmesinde şey yapmışız. 120 gün vadeli 10.000 dolarlık kayıtlı bir alacak senedi bulunmakta. Şöyle örneğimizi yapalım. Ara vereyim. 10.000 dolarlık bir senedimiz var. Bunun kayıtlı değeri 18.000 lira. %10 senette faiz oranı var. Ve dönem sonunda kurumuzun da 2.10 lira olduğunu kabul edelim. Reeskont tutarını hesaplayalım öncelikle. Reeskont tutarını dolar cinsinden hesaplıyoruz. Dolar cinsinden hesapladığımız zaman reeskont tutarımız 322 dolara tekabül ediyor. Bu reeskont tutarını dolar cinsinden olan reeskont tutarını TL'ye çevirdiğimiz zaman 677 küsür lira yapmış olacak. Ardından bu senetle ilgili ne yapmamız gerekiyor? Kur farkı değerlemesi yapmamız gerekiyor. Senedin ilk alınış ve kaydediliş değeri 18.000 liraydı. Senedin 10.000 lira, 10.000 lira olan, 10.000 dolar olan senedi 2.10'la değerlediğimiz zaman 21.000 liraya tekabül ediyor. 21.000 lirayla, yani 31.12 itibariyle olan değeriyle ilk kayıt değeri arasındaki 3.000 liralık bir kur farkı zararı oluşmakta. O kur farkı zararını da bu şekilde öncelikle reeskont faiz giderleri şeklinde alacak senetleriyle ilişkilendirip muhasebeleştireceğiz. İkinci olarak da işte kur farkı zararı, 3.000 liralık kur farkı zararını da Kambiyo zararları hesabıyla ilişkilendirip, alacak senetleriyle ilişkilendirip muhasebeleştirmemiz gerekecek. Hiç şüphesiz burada ayrılan reeskontun, burada özellikle bu örnek sizler için de açıklayıcı olmuş olsun. Takip eden dönemde, yani yılın başında 2014 itibariyle bir önceki yıl ayırdığımız olan reeskontu ne yapmamız gerekiyor? Gelir yazmamız gerekiyor. Bir önceki dönem gider yazdığımız reeskontu bir sonraki dönem yine aynı şekilde gelir hanemize katmış olacağız. Bu anlamda işlemi kapatmış olacağız. İsterseniz bir ara verelim, çay arası verelim, ondan sonra devam edelim.
İyiyiz hamdolsun. Siz de iyisiniz.